Selam arkadaşlar, Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden ayın 27'si, saat şöyle 2'yi çeyrek geçiyor. Pazar, dün cumartesiydi. Şoklara Matchbox arabalar geldi. Bugün yine motorumuzla bir av yapacağız. Bu sefer koca oğlanı çıkardık. Emektarı evde dinlenmeye, istirahate bıraktık. Yavaştan bakalım, çıkalım avımıza. Neler bulacağız? Yine marketlere, şoklara gittiğim zaman tekrar açarım videoyu. Evet, ilk şokumuza geldik. Birinci şokumuz, bakalım içeride neler var. Hemen bir içeri girelim bakalım. Bu neymiş? Büyük Skylark. Honda E. Geçen aldığımız. Yani aynı bu ilk.
Bunlar da geçiverdi.
Ne? Flowmaster. Neymiş bu? Ford Interceptor.
Hepsi kaç para etti?
Bana da gerek yok. Hepsi Migros'tan aldıklarımız. Arkadaşlar ilk yerden çıktım. Bunları aldık. Creeper, Enderman, Pig. Şöyle 50-85.
Henüz yola çıktım tekrardan aydın'da soğuk bir hava bizi karşılıyor. Daha demin çekmiş olduğum Minecraft figürlerini aldım. Bayağı da ben deli gibi adeta olayları anlatıyorum. Şu anda bir dakika ziyaret değil. Burada da mobilyayı görmeden kapatalım kaydı. Buraya da bakalım.
Burada da Tesla. Başka bu ne? Dodge Switchblade, Toyota MR2. Hepsi Migros'tan aldık zaten bunları ya. Var, var. Car Price. Classic Police. Ne? Renault. Hepsini aldık zaten bunları. Şu bakalım. Farlar açık. Farlar kapalı. Hepsini daha öncesinden aldık. Üçüncü şok marketten de içeri girdik. Bakalım burada neler var. Aynısı varsa artık gezmenin bir anlamı yok. Hemen tezgaha gidelim. Şoktan da çıktım arkadaşlar. Şöyle Stevie ve Ender Dragon'u bulduk. Yine burada da burada hiç yoktu Matchbox. Bu ikisini aldık. Minecraft'ları almış gibi olduk. Bakın bir yer daha var, oraya da gideceğim. Var mı farklı bir şeyler? Yoksa da evdeki eski Matchbox'lardan açacağız. Çünkü hepsini Migros'tan aldık daha önce. Videosunu çektik. Hemen yolumuza devam edelim. Hot Wheels'lar. Burada da aynı şeyler. Hemen hemen aldık zaten.
Tesla. Bunun kırmızısı var. Geç. Aldık. Geç. Hepsi aynı.
Arkadaşlar dördüncü şoktan çıktım. Şu anda aşırı bir rüzgar var. Hava da soğuk. Eve dönüş yoluna geçtim. Şok beni şoka uğrattı. Harbiden şokun etkisinden çıkmış değilim şu anda. Ben yeni modeller bekliyordum fakat hep eskileri doldurmuş. Ben de eve dönüyorum. Kendi eski modellerimizden açacağız.
Selam arkadaşlar, tekrardan evimize döndük. Avımızı gerçekleştirdik. Gezdik, baktık şoklara. Minecraft figürlerini buldum. Şöyle şu ikisini de almıştık son girdiğimiz şoktan. Son girdiğimiz mi? Ondan bir öncekinde bulduyduk aynen. Araçlara baktım arkadaşlar. Hepsi Migros'tan. Bir ay önce mi oldu? 2-3 hafta önce almış olduğumuz tanesini 22 liraya almıştık o zaman. Şoklara 25 liraya gelmiş. O zamanki araçların aynıları var. Tesla falan vardı. Ama ben de Tesla'nın kırmızısı olduğu için onu pek almak istemedim. Ben de dedim ki eski araçlardan açayım. Bunu işte videoda bahsetmiştim sanırım. Bahsettim mi unuttum. Bunu geçenlerde babam Carrefour'dan bulmuş. Bana resmini attı. Ben de dedim al. Fakat arkası yoktu. Şu seri gelmiş olsaydı oradaki araçlardan, bu kutudaki araçlardan belki alırdık. BMW falan var çünkü bunun çıktığı kutuda. Fakat yoktu. Ben de dedim evdeki eski almış olduğum araçlardan açayım. Hemen ilk aracımız şöyle bir Porsche 918 Spyder. Arkadaşlar yeni ışığımız nasıl? Yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Şöyle artık daha güzel bir ışığımız olmuş oldu. Kaliteyi biraz daha arttırmış olduk. Hem bu ışık sayesinde biraz daha yüksekten de çekim yapabiliyoruz. Biraz fazla sallandı şu anda. Ama şöyle çıkardığımız zaman aracımızı detaylarını gayet güzel bir şekilde görebileceğiz. Gösterebileceğim sizlere. Aracımızın ön tarafında Porsche logosu, farlar yapılmış. Jantlar yine oryantal oynar tarzda Arap işi. Bunda da altın rengi. Çok gold jantlar var. Bu Rolls Royce jantı bence arkadaşlar. Rolls Royce'larda daha çok oluyor bu jant. Şöyle baktığımız zaman altında yine bir fil mi, mamut mu, fil yavrusu mu? Şurada var. 918 Spyder 2021 model. Arka taraf gayet güzel detaylı. Motor detayları. Porsche 918 Spyder.
Bence Matchbox gayet detaylı yapıyor araçları. Gayet de güzel. Şöyle soldan direksiyon. Aynaları bile yapılmış. Gayet güzel. Hatta şurada karbon şeklinde mi? Sanırım karbon şeklinde yapılmış. Birinci aracımız buydu. İkinci aracımız bunu geçen yıl BİM'e gelmişti. Bu araç da gayet güzel. 1994 Mitsubishi 3000 GT. Bu araç da gayet güzel. Çok detaylı bir araç. Hemen bunu da çıkaralım kutusundan. Şöyle. Aracımız Karamamba. Sipsiyah bir araç. Simli de bir boyası var. Gayet güzel. Aracımızın içi bej. Şöyle konsol dahi buradan belli oluyor. Camı da genişmiş. İçini rahat rahat görebiliyoruz bu aracın. Arka silecek yapılmış. Ön silecekler. Farlar şöyle camdan. Mitsubishi logosu. Amerikan parklar. Yine bu Rolls Royce jantından koymuş buna da Matchbox. Arka tarafta mükemmel tüm detaylar var. Yani bunu toprağa ekip üstüne biraz su 1.18'e büyütebiliriz bu aracı. O kadar güzel detaylı olmuş. Çok güzel bir araç. Simli boyası da gayet güzel olmuş. Aynaları bile var. Aracın içi şöyle gri deri kaplama diye yorumladım ben. Altı da bu şekilde Mitsubishi 3000 GT. Şöyle 2021 çift çıkış egzoz, hatta 4 tane bolcana egzoz koymuşlar. Bu araç da gayet güzel. Dediğim gibi aldığımız aynı araçlar olduğu için ben de evdeki eskiden almış olduğum araçları incelemek istedim. Bir Porsche daha, 71 Porsche 914. Bunu da 23 Nisan indirimlerinde Migros'tan almıştık gene. Şöyle hop. Bunu böyle kutudan yırttık gibi ya. Şöyle çıkarabilecek miyiz? Aynen. Bu çok kağıt gibi bir araba, dümdüz. Şu arkada bir detaylar var. Bakın tırtıklı yapılmış. Kabrio bir araç. Üstü açılır. Tentesi var. İçi bembeyaz. Aracımız da bembeyaz. Kamerada yani parladı araç. Hop aman çok sallandık. Şöyle baktığımız zaman ön tarafı detaysız olmuş. Şurada bir sinyal sanırım yapılmış. Yan tarafta Porsche yazıyor. Jantlar kırmızı. Çok değişik olmuş. İddialı bir renk. Altı da kırmızı aracın. Yani bunu 13-14 liraya almıştım. Çok da güzel yapılmamış bir araç ama Porsche yazdığı için, Porsche olduğu için alınabilir. Porsche seviyorsanız eğer. Bu da pop-up varmış.
Şimdi bir diğer aracımız Dodge Charger 2018. Bu araç çok güzel. Bunu da yine aynı şekilde 13-14 lira civarına aldım. Bu aracın detayları da mükemmel. Hemen bunu da çıkarabilirsek. Bunu da kutusunu yırttık resmen. Aracımız Nardo Gri. Rengi mükemmel. Araçlara çok yakışan bir renk. Camdaki bu şey de ne böyle? Sanki böyle bant yapıştırılmış da sökülmüş gibi. Jantlar çok güzelmiş. Gerçekten. İçinde sanki disk varmış gibi. İçindeki şeyi gümüş kalemle şöyle bir boyayıp güzel bir detay yapılabilir. Ön tarafta farlar, sis farları yapılmış. Aynalar var. Bu Nardo gri rengi araçlara çok yakışıyor ya. Son zamanda araçlarda, yeni çıkan araçlarda özellikle çok bol canavar zaten. Şu arkası da çok detaylı. Charger, Dodge, SRT logosu. Baya güzel bir araç. 14 liraya almıştık bunu zamanında. Geçen yıl 23 Nisan'da. Çok güzel de bir araç. Duruşu falan 10 numara. Yine bir Porsche mi gidelim diyeceğim. Yok, bu sefer yine bir Alman fakat Volkswagen Golf MK1 76 model. Tam bir efsane bir araç. Alman efsanesi MK1 Volkswagen. Şöyle baktığımız zaman yine bu koruyucudan çıktı. Gayet güzel. Araçlara zeval gelmesin diye Matchbox olabildiğince güzel yapmaya çalışıyor bu paketlemeyi. Aracımızın ön tarafı detaylı. Ya bu Matchbox harbiden detayı yapıyor ya. Logosu, GTI yazısı, farlar, ondan sonracıma aynalar. Yine bu klasik Matchbox jantı yapılmış bu aracı da. Depo kapağı, kapı kulbu dahi böyle renklendirilmiş, bakın detay yapılmış. Bir tek bu aracın arkası yani olmamış. Keşke arkaya da şöyle bir detay yapsalarmış. Bu araç dört dörtlükmüş. Arka sileceği dahi var. Ön silecekler. Aracın içine baktığımız zaman sipsiyah. Hiçbir şey belli olmuyor. O kadar da deri koltukları var. Aynen. Yine lahmacun tepsisi. Altı da bu şekilde aracın. Altına da detay yapıyor bu Matchbox. Bence gayet güzel araçları var Matchbox'ın. Hemen bir diğer aracımız yine bir Porsche. Bugün de amma Porsche açtık ya. Harbiden. Ama hepsini aynı yere koymuşum Porsche'lerin. Ondan çok denk geldi. Bunun rengi yalnız mükemmel. Porsche 911 Carrera Cabriolet. Porsche'nin güzel araçlarından birisi.
Bu Matchbox'ın yapmış olduğu. Hemen bunu da şöyle kutusundan çıkarıyoruz. Araç gayet kalıplı. Of, harbiden <laughs> araç çok güzelmiş ya. Şöyle başka diğer şu Porsche ile kıyasladığımız zaman ölçeği sanki biraz daha büyükmüş gibi bunun. Altında yazmışlar mı bilmiyorum ama sanki 1.64 değil de 1.60 gibi kalıplı bir araç. Detay olarak da harikulade resmen. Porsche logosu bakın. Farları çok güzel yapmışlar. Jantları güzel gitmiş. Yeşil ve sarının uyumu. Orada bakın camda dikiz aynası var. Şu şeyleri yapmışlar bakın. Güneşlikleri dahi yapmışlar. Onları siyaha boyayıp, gerçi siyah boyarsak kötü gözükebilir. Gayet güzel duruyor zaten. İş detay olarak yani gaz pedalları falan. Bakın araç manuel. 3 tane pedal var. El freni, vitesi bakın göstergeleri <laughs> dahi yapmaya çalışmışlar. Yani bu kadar küçük ölçekli bir araca bu kadar detay fazla. Araç 4 kişilik ama zorda kalan bir kişi şu ortadaki şu bölüme oturabilir. Burası Türkiye arkadaşlar. Yani 4 kişilik diye 4 kişi binmek zorunda. 5 kişiysek 5. kişi de araya sıkışır. Ne bileyim bir kişi 6 kişiysek öndekinin kucağına oturur. Yapılabilir böyle şeyler. Bunlar yani mümkün. Arka tarafta bakın şu ortadaki fren lambası, geri lambası, stoplar, Carrera yazısı falan. Mükemmel bir araç. Egzozda 2 çıkış. Gayet güzel, kalıplı. Dediğim gibi diğer araçlardan büyük. Çok da güzel duruyor. Bakın arkadaşlar boyası mükemmel ya. Yeşiline harikulade yapmışlar. Bulursanız bence kaçırmayın. Yani bu da 2022 senesinin sanırım D&R'da falan gördüm ben. Görürseniz alın bence arkadaşlar. Audi e-tron diğer aracımız. Bunu dediğim gibi babam geçen gün Carrefour'da fotoğrafını attı dedim. Daha var mı? Sadece bu var dedi. Dedim o zaman hemen kap gel. Ailedeki herkes ava çıkıyor. Bana gönderiyor bulduğu araçları. Biz de beğendiğimizi aldırıyoruz. Şöyle Audi e-tron'umuzu da almış olduk. Şunları biraz geri çekelim. Şuraya alalım hatta. Şöyle aldık. Hemen bunun kutusundan bir çıkaralım. Bunu da yine Allah'ım yarabbim. Kutusunu yine yırttık.
Aracımıza baktığımız zaman bebek mavisi. Jantlar Rolls Royce jantı. Zengin işi araba jantı. Ön taraf gayet detay manyağı bir şey olmuş. Izgaralar, öndeki şu Audi logosu, farlar yapılmış. Yani bu araç elektrikli bir araç. E-tron sonuçta. Neden bu ön panjur var diye sorarım. Ve gösteriş için yapılmış olabilir tabi. Aynalar var. Aynalar bilmiyorum. Bu kamera şeklinde olabilir çünkü küçücük yapılmış nokta gibi. Kapı kulpları falan var. Yine ortada bir orta direk Şaban direği var aracın içinde. Şöyle göstereyim. Bakın orada mavi mavi duruyor. Orta koltuğu işgal etmiş durumda. Arka tarafına baktığımız zaman aracın Audi logosu, e-tron, ondan sonracıma Quattro, bakın Quattro yani burada yapılmış. Quattro olması 4 çeker olduğunu belirtiyor. Zaten elektrik motorları direkt bu araçların tekerlerinde doğal olarak 4 çekiş olmuş oluyor elektrikli araçlarda. Hemen şöyle araçları düzeltelim. Düzgünce dursunlar. Şunu şöyle. Çok beyaz ya şu araç. Şoklardan bulmuş olduğum Minecraft figürleri gayet güzel, hoşuma gitti. Minecraft çocukluğumuzun oyunu. Yani bunu çok APK'sını mı indirmeye çalışmadık? Oradan buradan bulmaya mı çalışmadık? Bilgisayara indirelim derken bilgisayara mı virüs bulaştırmadık? Çok çileler çektik. Çok <laughs> şeyler çektik. Ama en sonunda APK şeklinde telefonlarımıza indirdik. Oynadık bolcana. Ne bileyim izledik YouTube'dan. Çoğu YouTuber'dan. Burada Takla King olsun mesela. Ondan sonracığıma kimdi? Garbarius. Burak Oyunda'dan. İlk Burak Oyunda'dan izlemiştim ben. Yani çocukluğumuzun oyunu hala daha popüler. Ve görünce almak istedim. Çünkü gayet güzel bir oyun. O kadar basit grafiklerle insanı eğlendiren gerçekten çok güzel bir oyun. İlk olarak da oyundaki ana gıda maddemiz, tabii gerçek hayatta haram olarak biliniyor. Haram zaten. Ama oyundaki ana gıda maddelerimizden <laughs> birisi olan domuzu açalım. Bunu direkt böyle patlatacağım arkadaşlar. Bunun kutusunu saklamaya gerek yok zaten. Figür bu. Hem sizin de gönlünüz olmuş olsun. Kutuları neden patlatmıyorsun, yırtmıyorsun diyorsunuz bana. Böyle yırtmış olayım bunu. Altındaki tabloda Minecraft yazıyor. Çok tatlı, çok güzel. Surata bakın. Yani endişeli bir şekilde Steve beni keser mi acaba diye bakıyor. Detaylı da yapılmış oyundaki gibi adeta. Rafta gayet güzel duracaktır bence.
Domuzu açmış olduk. İkinci olarak da bunu açalım. Ender Dragon. Yani bunu ben oynadığım oyunlarda sona gelemedim. Genellikle YouTuber'lardan izledim bunu. YouTuber'larda gördüm. Çünkü başladığım serileri bir türlü bitiremedim. Biraz da heyecanlanıyorum ben bu oyunu oynarken. Zombiler beni korkutuyor. Zombiler değil de asıl şu nalet şey. <laughs> Creeper çok korkutuyor beni oynarken. Bu da Ender Dragon. Bu da oyunun son boss'u, oyunu bitirmemize yarayan ejderha. Bakalım şöyle. Gözleri mor, kanatları var. Şöyle kuyruğunu da yapmışlar. Yine altında Minecraft yazıyor. Kare kare gayet güzel, tatlı duruyor. Bunları şöyle bakın, birbirlerine geçerler mi diye düşünüyordum. Şöyle hani sergilemek istesek bir daha bakalım. Şöyle sanki olacak gibi aynı ama çok bitişik oldu ya. Şöyle birbirlerine geçer mi acaba diye düşünüyordum da. Yok, olmaz arkadaşlar. Ve ayrı ayrı sergilenebilir. Oyundaki Enderman karakterini açalım şimdi de. Bu da çok korkunç. Bir bu, bir de şu arkadaşlar. Yani zombiler o kadar değil. İskeletler sudayken biraz zorlu oluyor. Kaçamıyorsunuz. Tık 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 okları ata ata sizin canınızı bitiriyor. Enderman de küpleri, oyundaki küpleri çalıyor. Gözlerine bakmamanız lazım. Bir anda öldürüveriyor sizi. Şöyle hemen bunu da açalım. Enderman de oyundaki zorlu bir düşmanımız diyebiliriz. Bunda da yani aşağısında Minecraft yazıyor. Bunda gözleri mor. Ender Dragon'unki gibi sipsiyah uzun Slenderman tarzı bir arkadaşımız. Böyle diye sesler çıkarıyor. Oyundaki etraftaki toprakları, moprakları, evinizdeki ne bileyim odunları çalaraktan hırsızlık yapıyor. Bunu da görmüşsünüz elinde bir blokla oynadıysanız eğer Minecraft'ı. Evet, oyunda bir anda böyle mağarada tık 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 elmas için kazarken arkanızdan gelip tıs tıs bum diye patlatıp çoğu hardcore serisini bitiren arkadaşımız Creeper. Bu da tam bir sinsi bir canavar. Oyunda arkadan getirip sizi öldürüp tüm eşyalarınızı orada dağıtarak bir daha baştan başlıyorsunuz, gidiyorsunuz onun olduğu yerden topla bakalım eşyalar, bulabilirsen mağarada yerini kaybettiysen iyicene sıkıntı. Bunda da Minecraft yazıyor. Yani Bir şey olarak, figür olarak en sevdiğim ilk üçü arasında bu var. Steve, bu ve domuz çok güzel olmuş. Bakalım bir daha getirir mi Şok bunları? Getirirse seriyi tamamlayacağım. İskelet lazım daha. Ondan sonracığıma şey var. İnek, tavuk. Bir de zombi de yaparlarsa 10 numara olur. Gayet güzel olmuş kafası. Le Hamam kanalı vardı. Onların da profil fotoğrafı buydu. Şöyle. O kanal da çok güzeldi. Hunger Games oynarlardı. Yani dediğim gibi oyun çocukluğumuzun oyunu. Çocukluğumuza. Şöyle yaptığımız zaman çok bitişik duruyorlar ya. Keşke biraz daha alttaki tabloyu bütün yapsaydık. Mesela birbirine geçseymiş. Şöyle. Çok hoş olurmuş ama böyle çok bitişik duracaklar. Ha, şöyle yapılabilir. Şöyle yan yana. Evet, böyle güzel duruyor. Hemen son olarak Steve ana karakterimiz. Yani bu biziz. Oyunu biliyorsunuzdur gerçi, ben anlatmama gerek yok ama bilmeyenler için yine söyleyeyim. Steve de bizim karakterimiz, gayet güzel. Tatlış bir karakter. Şöyle baktığımız zaman kareden kafası. Bakın. Hatalı mı almışız? Neyse, o kadar olur. Sonuçta Steve belli ediyor kendini. Kare bir adam. Elinde de Diamond kılıcı var. Bakın, Diamond'ı bulmuş bu Steve. Normalde ilk olarak tahta kılıçla başlıyoruz. Ardından taş, ardından demir. Böyle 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 gelişe gelişe gidiyoruz. Steve de çok tatlı olmuş. Lacivert pantolonu, mavi tişörtüyle. Gözleri de mavi, mavili beyazlı. Bakın. Çok tatlı bir karakter olmuş. Minecraft karakterleri de hoşuma gitti. Fiyatları 17 lira, 16.95 mi ne, öyle bir şeyler. Yine bunları da görürseniz alabilirsiniz. Bence gayet güzel olmuşlar. Şöyle çevireyim hatta. Hemen şöyle de bir sahne de yapabiliriz. <laughs> Steve domuzun peşinden koşarken arkasından Creeper sesice gelip Enderman önlerini kesmiş. Üstlerinden de Ejder Ender Dragon uçuyor gibisinden bir sahne <laughs> yapalım. Gayet güzel figürler. Bence bulursanız alabilirsiniz. Yine araçların detaylarını da çekeyim. Sizlerle paylaşırım. Yine güzel bir av olmuş oldu. Eğlendik. Baktık, gezdik. Ama dediğim gibi önceki seriden araçlar getirmişler. Yani Migros'tan bulduğumuz araçları getirmişler. Ben de dedim yani işte ise bu figürleri alayım. Bir de eski Matchbox'lardan getirdim karşınıza. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Siz de gidip Minecraft figürlerine alabilirsiniz. Bence gayet güzel, detaylı yapılmış. Minecraft oyununu da seviyorsanız bence kaçırmayın derim. Yakın detay figürleri de çekeceğim. Arabaları da çekeceğim. Biraz sonra onları da paylaşırım size.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağıda yorum kısmında yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.